Evet sevgili çocuklar, şimdi bu yine Diyanet'in yeni kitapçığındayız. Cezimlerin toplarını öğrendik ya, bu harflerin hepsini öğrenelim, oldu mu? Birazcık ben size böyle pıtırcık kulağınızı hafif fısıldar gibi bir şeyler yaptım. Ama bütün harfleri tam göstermedim. İşte bunların hepsini öğrenelim, oldu mu? Hepsini teker teker. Önce siz de bakalım ne kadar yapabiliyorsunuz. Benle beraber onlara bir bakalım, olur mu? O zaman daha güzel böyle öğrenmiş, sindirmiş oluruz. Hazır mısınız? Bakın yine o Diyanet'in yeni şeyi elifbâ cüzü vardı ya bu. Kahverengi. Evet. Dördüncü konumuz cezim konusu. Hemen sayfamızı da söyleyelim. 14. sayfa. Eğer kitapçığı olanlar varsa oradan tekrar edebilir. Olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Çünkü zaten biz videomuzda bunları yakından bak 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 gördün mü? Yakından gösteriyorum zaten. Evet. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Tabii ki hemen başlayalım. Çünkü biz ders çalışmayı, öğrenmeyi çok seviyoruz. Çok meraklı öğrencileriz. Öğrenelim, öğrenelim, öğrenelim. Ay yine öğrenelim. Değil mi? Ben biliyorum, biliyorum canım sizleri. Ay, ay ben çok diyorum ki ay biraz oyun oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Beni tutuyorsunuz. Paçamdan, elimden. Öğretmenim yine bunu da öğretin diyorsunuz. Ben bilmiyor muyum sanki? Ay çok yaşadım bunları. Ay diyorum ki azıcık oynayalım, azıcık dinlenelim diyorum sizlere. Öğretmenim, öğretmenim diyorsunuz. Bazen oyun salonunda bile ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? O cüzlerinizi getiriyorsunuz. Bana diyorsunuz ki öğretmenim bunu da bu neydi, bu neydi diye. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Benim öğrencilerim hatırlar. Hatta gülüyorsunuzdur bile yaptıklarınızı, değil mi? Evet. Ama ben çok mutlu olurum sizin o öğrenme zevkinizden, böyle isteğinizden. Zaten ben o yüzden öğretmenlik yapmayı çok seviyorum. Evet, bu kadar konuşmadan sonra derse başlayalım mı? Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Şimdi ne yapmıştık? Bizler bu baloncukları yakalıyorduk. Baloncuk yakalama. Cezim nedir? Baloncuk yakalama oyunudur canım. Aa, kim demiş ders olduğunu? Hadi bakalım. Hazır mısınız oyunumuza? Ben hazırım. Evet, bu neydi? E'di. Bu neydi? B sesiydi. E, B sesini yakalıyor. Eb. Oldu mu? Yakaladı mı? Bence de güzel yakaladı. Peki bu ne? İ sesi değil mi? Bu ne? B sesiydi. İ, B sesini yakalasın. İb.
İb. Evet, bu da Ü sesi değil mi? Ü'den U'ya biraz geçiş yapıyoruz. Çünkü ince bir ses. Tam Ü demiyoruz. Ü sesi diyoruz değil mi? Sonra B sesini yakalasın. O zaman ne yapalım? Yakalayalım mı? Üb. Evet. Beraber üçünü de söyleyelim mi? Üç balonu yakalayalım. Hadi E'ler. Hazır mısınız? İ. U. Sen hazır mısın? Hazırsanız şu B'leri bir yakalayalım. B baloncuklarını. Eb. İb. Üb. İşte bu kadar. Hadi bir daha söyleyelim mi? Hazır mı? Ama siz de söyleyin beraber. Eb. İb. Üb. Evet. Değil mi? Ne kadar güzel yakaladı. Peki bu kadarcık mı? Hayır tabii ki. Boynumuz burada da, burada da harflerimiz var. Hazırsanız. Önce ben yine tekrar edeyim. Neydi? E, T yakalıyor. Et. İ, T'yi yakalıyor. Bak İ, T'yi yakalıyor. İ, T'yi yakalıyor. T, T. İd. İlk bundan başlayacağız, tamam mı? İt. Hı. Sonra U, T yakalıyor. U, T. Üt. Evet. Hadi bakalım üçünü beraber söyleyelim. Et, it, üt. Et, it, üt. İşte bu kadar. Peki. O zaman bunu durduralım. Önce siz bakayım yapabiliyor musunuz? Bu yakalama işini. Bu S'ydi değil mi? Peltek S'ydi. Kim yakalıyordu? E. Hadi bakalım. Şimdi durdurun. Göreyim sizi. Evet. Şimdi de ben de. Hadi bakayım. Ben güzel yakalayacak mıyım? S. Peltek değil mi? Hafif dilimiz dışarı çıkmayacak ama dişlerimizin önüne kadar gelmesi lazım. S, is, us. Hadi bir daha tekrar edeyim. Kulağınız aşina olsun. S, is, us. Değil mi? Evet. Peki bu? Bunu da yapalım. Tabii ki önce siz durdurdunuz. Şimdi sıra bende. Neydi? E, C yakalıyor. E, C yakalıyor. Ec, İc, Uc, Ec, İc, Uc. Evet. Şimdi bunu dinleyen sevgili velilerim. Hocam bunu C diye söyleseniz de E, C yakalası olmaz mı? Daha önceki dersimizde de belki bir önceki dersimizde Şöyle söyleyeyim. Hatta şimdi belki onları dinlemeyen olabilir. Şöyle söyleyeyim. Bu şeylerde mesela E, C'yi yakaladı diyebiliyoruz çocuklarımıza. C çünkü C, C, C diye öğrenmişler. Ama C diye hemen bilemeyebiliyorlar. Şimdi 4-6 yaş gibi küçük çocuklar biz büyükler gibi bunu anlam veremeyebiliyorlar. Biz büyükler düşünmeye daha elverişliyiz. Onlar böyle gördükleriyle kapıyorlar. Ne gördülerse onu daha önce C sesini duymadı, C D sesini duydu ya da B sesini duydu. O yüzden B demek ona daha zor gelir. Bu olayı daha zorlaştırırız. O yüzden bu şekilde değil. Ben kendi tecrübelerimi söylüyorum. Tabii herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben mesela öğrencilerime bakıyorum. O sesi verdiğim an hemen o dersi bir bakmışım öğrenmişler. Eğer o harfleri öğrenebilme kabiliyeti olan çocuklar için söylüyorum. Tabii bazı çocuklarda beyin daha böyle algılamada zorlanabilirler. Onlar harflerde bile zorlanıyorlar. Onları değil. Ama bir harfi öğrenebilme kabiliyeti olmuş o çocuk. Artık bütün harfleri biliyor. O zaman bunların sadece ünsüz, şöyle söyleyeyim, ünsüz hallerini söylediğimiz zaman emin olun çok daha zor oluyor. Bu kendi tecrübem, dediğim gibi kendi yoğurt yiyişim ve bu şekilde ben o an hiç zorlanmıyorum. Hiç cezimmiş, şeddeymiş, hiçbir harften o an o dersi hemen öğreniyorlar. Zaten bizler öğreten gibi gözüksek de öğreten Allah-u Teala, o şekilde bakmak lazım. Ebeveynler olarak sizlere de onu tavsiye ediyorum. Sizler öğretmek için böyle kendinizi yırtmayın. Sizler kendiniz, sizler bunun bir rehber olduğunuzu düşünün. Ben de öyleyim, rehberim. O yüzden hani öğreten Allah, Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Rehberliğimizi güzel bir şekilde tatlış tatlış yapmaya çalışalım. Biz de bıkmayalım bu güzel aldığımız sevaptan. Onları da bıktırmayalım, o minnacıkları da. O yüzden biz elimizden geleni güzel bir rehberlik yapalım. Öğretenin Allah olduğunu düşüncesiyle böyle anlatalım usulünce. Ondan sonra da onlar da bir bakmışsınız. Aa, su akmış yatağını bulmuş, bir öğrenmişler. Benden nacizane bir tavsiye. Peki dersimize, ay bu dersimizi şey yaparken bir yandan velilerle konuşuyorum değil mi? Kuzucuklarım. Ama bazen de gerekiyor çünkü işte bazen böyle şey nasıl diyeyim, öğrencileri zorlayan velileri de görüyorum. O yüzden konuşma gereği duydum. Hep sizin için ama bakın. Hep sizin için. Evet, hadi başlayalım dersimize. Neydi? Ec, irc, üc. Evet, bu kadar.
Şimdi bunu bakalım durdurun. Ama ben size ipucu vereceğim, tamam mı? Bu E, H'yi yakalıyor. Hadi bakalım. Söyleyin. Eh, değil mi? Evet. Eh. Biraz nefes de veriyoruz. Eh. Ü'den U'ya geçiş ama şöyle söyleyeyim. Ü, U, H diye söylemiyorum tabii ki. Ama burada hani Ü ile başlayıp U'ya geçiriyorum. Çünkü bu ince bir harf ötre olduğu için. Değil mi? Öyle demiştik. Yeni yine seyreden, ilk defa bu şeyi seyreden kişiler için anlatayım. Böyle bir nokta dokunuşu yapalım. Hadi bakalım. Neydi? Çünkü bunda çok kafa karıştırıyor. Ötreler U'la mı okunacak, Ü ile mi okunacak? O kadar çok kafası karışan insanlar var ki. İnce sesler, harfler Ü'den U'ya geçiş. Yani şapkalı U gibi düşünün büyük veliler. Kalınlarda U diye okuyoruz. Şimdi eh, ih, yuh. Bak, üh ben demiyorum bak. Yanlışı söyleyeceğim. Üh, mm, oh, mm. Şimdi hissedin doğruyu. Öh, bak, öh, öh. Ü'den U'ya. Evet. Şimdi buna gelelim. Yine ipucu vereceğim, tamam mı? E'den ilk zamanda biraz ipucu vereyim canım. Bir şeycik olmaz. E, H'yi yakalıyor. E, H'yi yakalıyor. Hadi bakalım. Eh. Değil mi? İh. Evet. Yuh. Hadi bir daha tekrar edelim. Eh. Ben biraz videoda biraz belli olsun. Abartıyorum. Ama çok abartarak da yapmayacağız tabii normal okurken ama siz yeni öğrendiğiniz için bunu biraz abartalım da daha iyi hissedin diye yapıyorum. Eh, ih, yuh. Evet. Bu neydi? Önce bu E sesiydi. Bu D sesi değil mi? E, D'yi yakalıyor. E, D'yi yakalıyor. E, D'yi yakalıyor. Hadi bakalım yakalayın. Hı? Duydum. Aferin size. Tabii ki duyuyorum. Ed, id, üd. Evet. Ed, id, üd. Evet. Biraz böyle patlatırcasına yapıyoruz, tamam mı? Bu C'de de ec. Bak patlatırcasına. Bunlar da akıyor gidiyor bak. S akıyor. Değil mi? Evet. Bu. İpucu vereyim mi? Tamam. E peltek Z yakalıyordu. Z. E, Z yakalıyor. Hadi bakalım. E, Z yakalıyor. Kim yakalıyor? E. Hadi bak. E ile başlayacağız. İlk başlangıç neyse o. Hı hı. Ez, iz, yuz. Evet, bir daha tekrar edeyim. Hissedin. Ez, İz, yuz. Bir daha yapayım mı? Hadi bakalım. Ez, iz, yuz. İşte bu kadar. Tatlışlar. Bakalım. Dur netleştireyim. E, Ra'yı yakalıyor. E, Ra'yı yakalıyor. Hadi yakalayın. Hı hı. Er, ir, yur. Er, ir, yur. Er, ir, yur. Evet. Şimdi bunda. Hı hı. E, Z. Keskindi değil mi? E, Z yakalıyor. E, Z yakalıyor. Ez, iz, yuz. Ez, iz, yuz. Ez, iz, yuz. Peki bu sevimli harf değil mi? Birazcık daha yaklaştırayım. Dur bakayım. Hem yaklaştırıp hem netleştirmeye çalışayım. Tamam, bu neydi? İpucu ister misin? İstemiyor mu? Ama vereyim vereyim. Küçük minnaklar için verin. Büyükler kendiniz okuyun hadi bakalım. Siz durdurun, büyükler okuyun, tamam mı? Ama biz minnaklar için biraz vereyim ben. Minik kuzucuklarım için. E, S yakalıyor. E, S yakalıyor. E, S, S, İs, Us, Es, İs, Us, Es, İs, Us. Bu neydi? Peltekti. Bak şimdi ikisini kıyaslayalım. Hadi gel. Bak bu peltek okuyacaktık. E, S yakalıyordu peltek. S. Bak sesi dikkatli dinle. S. Bu sesi dikkatli dinle. S. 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 İs. İs. Bak. İs. İs. Us. Bak. Us. Us. Gördün mü? Hatta duydun mu? Şimdi bundayız.
Evet, kuzucuklarım için ipucu vereyim. E, Ş'yi yakalıyor. E, Ş'yi yakalıyor. E, Ş. E, Ş. O zaman eş. Evet. İş. Uş. Eş. İş. Uş. Şimdi evet. Evet. Kuzucuklarım, sizin için ipucu yine bu. E, sa, evet. Satı yakalıyor değil mi? E, sa'yı yakalıyor. E, sa'yı yakalıyor. E, sa. E, sa. S. İs. Us. S. İs. Us. Şimdi bak buradaki S'ler 3 tane değil mi? Bak böyle birazcık daha şey yapayım. Hı. Neydi? S. Bak hissediyor musunuz? S. İnceydi. Bu daha kalın bir harf olduğu için S. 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 İnce olduğu için dilimiz, ince harflerde dilimiz birazcık daha öne doğru gidiyor. Kalın harfler de biraz daha geriye doğru gider. Bir daha hissedin diye okuyorum. S. S. İs. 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 Us. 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 Gördünüz mü? Hatta duydunuz mu? Alışmışız hep gördünüz mü demeye. <laughs> Bazen ben de gülüyorum kendime. E olur canım. Hadi bakalım. Şimdi buna bakalım. Neydi? Hemen yaklaşalım. Yaklaş, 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 yaklaş. Tabii ki. Hadi bakalım. Neydi? E, V'yı yakalıyor. E, V'yı yakalıyor. Hadi bakalım. Edo. Değil mi? Hatta Edo. Şöyle söyleyeyim. Dilimizi ne yapıyorduk? Dilimizin yanını dişlerimize doğru götürüyorduk değil mi? Yan dişlerimizle. Özellikle biraz daha üst yan dişlerimize doğru çıkarsa daha iyi olur. Arka taraftan bir şey çıkacağız. El, el, ul. Evet. Yani daha çok dat sesi çıksın, oldu mu? Z sesi değil. Ama o hava boşluğundan çıkmasında bir sorun yok diyorlar alimler. Ama data yoğunluk verelim. Olur mu kuzucuklarım? Bunu benzer bir ses olmadığı için diğerleri okumuyorum. Ama isterseniz bir daha dikkatini, sesi kulağınız versin diye bir daha söyleyeyim.
Hadi dilimizi, hazır mısınız? Dilimizi yan dişlerimizin biraz daha üstüne ve arka taraftan çıkarıyoruz. El, id, ul. Evet. Buna da bakalım. E, da'yı yakalıyor. E, da. Hadi bakalım. Ed, id. Dilimizi damağa vuruyoruz, tamam mı? Yud, ed, id, yud. Evet. Ha, şununla da kıyasla bak. Şununla da kıyasla bak. Bak. Ed. Bak. Ed. Bu. Bak. Bu. Ed. Bu. Ed. Daha kalın. Hissettiniz mi? D ince. Bu daha kalın. Ed. Ed. Evet. Hadi bunu da yapalım. İd. İd. Evet. Üd. Üd. İnşallah hissettirebilmişimdir. Şimdi buna bakalım. E, za'yı yakalıyor. Peltekti, kalındı. E, za. E, za. E, za. Ez. Iz. İz. Yul. Evet. Bu da neye benziyordu? Bak bak. Burada peltekti, bu da peltek. Hadi sesi hissettirmeye çalışalım farkını. İnceydi değil mi bu? Şöyle yapayım. Netleşsin. Ez. Ez. Bunu da yapalım. Ez. Ez. Daha kalın. İz. İz. Dilimiz önde oluyor değil mi? Bunu söylerken. İl. İl. Burada dilimiz biraz daha dama yukarı doğru çıkıyor. Uz. Uz. Ul. Ul. İnşallah hissettirmişimdir videoda. İnsan yakından daha iyi hissettiriyor, diline bakıyor ama videoda biraz daha. Elimden geldiğince böyle hoparlöre yakın konuşmaya çalışıyorum. Herhangi bir şeyde istediğin, anlamadığınız bir şey olursa annenizden babanızdan söyleyin, yorumlara yazın. Ben de cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Bakalım bakalım bu neydi? E'ydi değil mi? Hı hı. Bu da neydi? R. E, R. E, R. Hadi bakalım. R. R. O. R. R. O. R. R. O. Evet. Bu neydi? Bakalım birazcık da yaklaştırayım.
İpucu vermedim değil mi? Ay, unuttum öbüründe. Bunu da vereyim. E, G. Yakala, hadi bakalım. E, G yakalayacak. L. Hı hı. İ. İ. Bir daha. L. İ. İ. L. İ. İ. Evet. E, F'yi yakalasın. Şunu ikide bir bunu tekrar etmemin sebebi hemen birleştirmeniz kolay olsun diye. E, F, E, F, F. Değil mi? Daha kolay olur. E, F, E, F, F. If. Bunları dememize gerek yok. Bunu söyleyince zaten bunlar hemen çıkıyor ağzımızdan. F, if, yuf, F, if, yuf. Peki bu neydi? Bunlar F diye söyleyebiliyoruz çocuklar. Akıyor çünkü. Ama bu akan bir harf değil, biliyorsunuz mu? Bak şu göstereceğim. E, K, E, K, E, K, E, K. Gördünüz mü? Hiç akmıyor. İ, İ, K, İ, K, E, K, İ, K, İ, K. Evet. Bu neydi? E. Bu ne? K. Hadi bakalım. Sizin için şöyle yapacağım. E, K, E, K, E, K. Ek. İk. Yuk. Ek. İk. Yok. Ek. İk. Yuk. Neydi? E, L, E, L, E, L, El, İl, Yul, El, İl, Yul, El, İl, Yul. Bu neydi? E, M, E, M, E, M, M, İm, Yum, Em, İm, Yum. Peki bu? Durdurun demiyorum. Çünkü yeni başladık ya böyle hani hemen aklınıza gelemeyebilir. Bir anlık şey yapabilir. O yüzden ama siz isterseniz durdurmak çok daha iyi bilenler durdurabilir. Hani bazı harflerde bilgisi hani olup da diğer harfleri tam bilmeyenler olabilir, yapamayanlar. Ama hiç bilmeyenler için anlatacağım ben. Daha yeni başlayanlar için. O yüzden bunda durdurun çok demeyeceğim. Ben sadece ipucu vererek ipucudan sonra kendisi durdursun. Tamam mı? Yapabileceğine inanıyorsanız. Burada özgürsünüz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çünkü burada biraz ipucu verme ihtiyacı oluyor. Bu yüzden bunu vermek istiyorum. Ama bir sonrakilerde Siz durdurun diyeceğim. Çünkü siz yapabileceğiniz daha artık pişmiş olacağınız. Şu an pişiyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım. E, N, E, N, E, N, N, I, İn, Un, En, İn, Yun. Peki bu? E, V, E, V. Dudaklarımız öne doğruydu değil mi? V, E, V, Ev, İv, İv, Ev, İv, İv. Bu neydi? E, H, E, H, E, E, değil mi? İ, İ, U. Böyle biraz daha böyle göğsümüzden gibi çıkacak değil mi bu? Bu H'ydi. E, İ, U. Şimdi bak. H'den ne vardı? H'den 3 tane vardı. Bak, üçünü de tekrar hissettirerek çıkartmaya çalışalım. Bu neydi? H, değil mi? Eh, eh, eh. Evet, bu eh, ih, yuh. Biraz daha hırıltılı. Bu da eh, ih, yuh. Yorgun H de diyorlar bazı insanlar. Böyle biraz daha göğsümüzden çıkar. O nefesi biraz daha alttan, daha alttan vererek. Oldu mu? Evet. E, Y. E, Y'yi yakalıyor. Ey. Nasıl bak? Ey. E, Y. E, Y. Ey. İ. Uy. Ey. İ. Uy. Ey. İ. Uy. İşte bu kadar. Hoşça kal.